Herkese merhabalar, ben Melis. Böyle bir video ilk kez çekiyorum. Bu yüzden çok heyecanlıyım. O yüzden kamera açılarında veya bir takım teknik hatalar yapabilirim. O yüzden kimse kusura bakmasın. Şimdiden bu tarz yemek videoları çekerek paylaşmak istiyorum açıkçası. Bu konuyla ilgili teknik bilgim de az ama olabildiği kadar çekmeye çalışacağım. Ara ara aklıma bir şeyler geldikçe anlatacağım. Sohbet edeceğim. Kendimden bahsedeceğim. Neler yaptığımdan söz edeceğim. Böyle. Bu şekilde. Bugün günlerden pazar. Kendimden de bahsedeyim. O arada böyle biraz sohbette gelişir diye düşünüyorum. Ben de hem heyecanımı atarım hem de ısınırım. Bugün günlerden pazar. Börülce yemeği yapmayı düşünüyorum. Aralık ayındayız ama benim buzluktaki stoğumdan çıkarıp yapacağım. Evliyim. 1,5 yıl kadardır evliyim. İzmir'de yaşıyorum. Menemen taraflarına doğru. Evlenmeden önce Karşıyaka tarafındaydım. Şimdi de Ege Kent 2 dediğimiz Menemen taraflarına doğru bir semtte yaşıyorum. Bilenler vardır diye düşünüyorum. Öğretmenim. Başka. Fen bilgisi öğretmeniyim. Ortaokul. Bu yıl çalışmıyorum. Daha önce özel sektördeydim. Fakat bu yıl çalışmıyorum. Böyle bir karar aldım. Bu yıl dinlenme, çeşitli sınavlara girip puan toplayıp farklı alanlara yönelme, fırsatları değerlendirme gibi bir takım şeyleri hedefliyorum. Normalde daha akıcı konuşuyorum tabii ki heyecandan kaynaklı. Bir de kurgusal anlamda ne anlatacağımı da şu an tamamen spontane anlatıyorum bir şeyleri. O yüzden kusura bakmayın. İzleyen olur olmaz bilemem. Ama benim amacım burada kendim bir şeyler yaparken çekim yapmak aslında. Seviyorum böyle şeyleri.
Video çekmeyi, fotoğraf çekmeyi seviyorum. Hatta bir tane kameram da var ama uzun zamandır kullanamıyorum. Böyle bir uzak kaldım ondan. Aslında onun da bir şeyler çeksem fena olmaz. Bugün böyle bir şeyler yapmayı düşünüyorum kendimce. Bir iki video çekmeyi, işte bunları atmayı. İzleyen olur olmaz bunu bilemem dediğim gibi ama deneyeceğim diyebilirim. Öğretmenlik yapmıyorum bu yıl. Dinlenmeye bıraktım kendimi. Aslında amacım komple bırakmak. Çünkü çok keyif almıyorum bu işten artık, takdir edersiniz gibi. Takdir edersiniz diye düşünüyorum. Çok keyif almıyorum açıkçası. Sebepleri zaten az çok malum. Özel sektör bir de. Çoğu kişi zaten ne demek istediğimi anlayacaktır diye düşünüyorum. İnsanları mutsuz ediyorlar. Zaten zor bir dünyada, zor bir çevrede, zor bir zamanda yaşıyoruz. Şöyle buzluklarım. Bayağı bir kışlık stok yapmıştım. Çalışan insanlar bu şekilde mantıken depolar, ne bileyim stoklar. Bu mantıkla yapmıştık ama bu yıl nasip olmadı da bir taraftan. Aslında başvurularımı da yapmıştım ama gerçekten kısmet olmadı diyeyim. Birkaç yer vardı aslında ama kesinlikle çalışma şartları ayrıldığım kurumdan çok farklı değildi. Hatta daha kötüydü. Böyle olunca da ben de açıkçası bu yıl çalışmak istemediğime karar verdim. Çünkü psikolojik olarak ve bu artık benim fizyolojime de yansımıştı. Rahatsızlanmaya başlamıştım. Beni korkutacak şeyler tabii ki de Allah şükür hani büyük bir şey değil ama sonuçta insan vücudu, kendimize iyi bakmamız gerekiyor ve hiçbir şey hayatımızdan daha değerli değil. Tabii ki de para kazanmak, çalışmak illaki gerekiyor. Ben de bunun için tabii ki de çabalıyorum. Fakat dediğim gibi bu yıl böyle bir ne derler, nadasa bıraktım falan, böyle değişik kelimeler kullanılıyor ya, böyle bu tarz şeyleri çok hani dediğim gibi sevmiyorum. Çok wow iyi doğrayabildiğim, işte yemek yapabildiğim, şöyleyim böyleyim gibi bir iddiam da yok zaten. Böyle ne bileyim bir konsept. Aslında kendim gerçekten konsept olarak fen bilgisi öğretmeniyim ve fene gerçekten merakım var. Böyle kaliteli bilim videoları çekmeyi çok isterdim. Fakat bunlar çoktan yapıldı ve takip ettiğim bir sürü güzel insan var. Bu işi çok iyi yapan.
Bununla ilgili teknik alet, edevat, işte ne bileyim bilgi gerçekten kıymetli ve bunlar bende eksik. Kameralar, kurgular, işte ne bileyim editler vesaire. Belki bunlar çok basittir ama benim gözümde büyüdüğü için ve gerçekten bunun için belli bir şey harcamak gerekiyor. Bu artık sizin işiniz oluyor. Fakat ben özel sektörde öğretmenlik yaparken böyle bir şansım yok açıkçası. Yani yoktu. Şu anda da o zamanı veremiyorum. Çünkü gerçekten sınavlara hazırlanmaya çalışıyorum. Ve bu sınavlara hazırlanırken de belli bir gününüzün büyük bir kısmı hatta gidiyor. Girebileceğim tüm sınavlara gireceğim. Maksat puanım elde edilsin. Kendimce bir hedef illaki koydum. Ama eskiden böyle bu hedefler için çok üzülürdüm ulaşamadığımda. Tabii ki böyle aşırı disiplinli çalışan falan, yani seviyorum bunu. Fakat ben de çok uzun süre ders çalışmada bir yerde kopuyor film yani. Öyle olunca da ay pardon, kamerayı titrettim. Öyle olunca da açıkçası ben de bir yerden sonra kopuyor film ve gerçekten dikkat dağınıklığından tutun böyle ne bileyim ilkokuldan gelen bir sürü temel eksikliği olduğunu da düşünüyorum. Fakat bu tabii ki de hemen bir şey olduğunda dikkat dağınıklığı falan bizim velilerimizin çok yaptığı bir şeydir. İşte benim çocuğumun dikkat dağınıklığı var, hiperaktivite falan. Böyle bir şey yok çoğu çocukta. Çoğu insanda da yok. Ben de bunu bir bahane olarak sunmuyorum zaten. Ama dersi böyle çok severim çalışmayı, fakat zorunlu olduğum zaman işte bir sınava girmen lazım, işte hayatım buna bağlı falan. Ben bunun stresiyle mücadele edemiyorum. Ben öyle söyleyebilirim belki de kendim için. Bu arada soğan doğramak benim için büyük bir challenge. Çünkü çok ciddi derecede etkileniyorum. Şey anlamında, üst solunum yollarım anlamında gözlerim falan mahvoluyor. Bayağı bir süre kendime gelemiyorum. Bakalım bu soğanda inşallah bu sıkıntı az olur. Soğanın tabii ki acılığına göre de bu değişkenlik gösteriyor. Doğraması da benim için böyle çok kolay bir şey değil. Belki görenler ne biçim doğruyor falan da diyebilir ama benim böyle bir iddiam yok zaten. Genel olarak dediğim gibi böyle bir durumda benim öğrencilik yıllarım tamamen işte görev odaklı, işte çalışmayı seven fakat hani sınavlara gelince ilk işaretlediğini silip gidip yanlışı işaretleyen ve ilk işaretlediği doğru olan öğrencilerdendim ben. Hala daha bu özelliğimi bir türlü şey yapamadım yani. Törpüleyebildiğim kadar tabii ki törpüledim. Fakat Belli bir ölçüde başarıya ulaştığımı düşünüyorum. Yüksek lisans yaptım. O da bir hayli meşakkatliydi. Yani korkunç bir dünyada yaşıyoruz. İnsanlar birbirlerinin gelişmesini kesinlikle istemiyorlar. Bu dünya genelinde olan bir sıkıntı bence. Tabii ki de bu belki başka ülkelerdeki insanlarda daha azdır. Belki bizde daha çoktur, bilemiyorum ama bu böyle büyük bir problem yani. Onu söyleyebilirim. Bu sebepten dolayı benim çok güzel hayallerim varken bir an önce yüksek lisansı bitirip hatta bitirmeden iş bulma kaygısına eriştim. Mezun olduğumda zaten ilk bir yıl işsiz kaldığımda çok ciddi depresyona girdim. Arkadaşlarım işte atanırken, iş bulurken ya da yüksek lisans yaparken. Benim böyle bir aslında depresif yılım keşke olmasaydı. Şimdiki aklım olsa asla girmezdim ve o bir yılı güzel bir şekilde değerlendirmeye çalışırdım ama insan mezun olduğunda bir takım böyle şeyleri istiyor tabii ki. Ay bu arada soğan beni şu an etkilemeye başladı. Bu noktada yani çok depresyona girdim. Keşke girmeseydim diyorum. Ama zaman geri alınabilen bir şey değil. Önümüze bakacağız, değerlendireceğiz. Belki de o bir yıl, geçen o depresif bir yıl benim şu anki bakış açımı da etkiledi. Hani bazı şeyler ileride farklı bir şekilde dönüşebiliyor. Biz bunu ayırt edemiyoruz. O an çok kötü geliyor ama sonradan aslında başka iyi şeylere kapı açtığını veya bir şeyler öğrettiğini öğreniyoruz. Bunun bedeli ağır olabiliyor belki zaman zaman ama Allah sağlıkla sınamasın diyoruz. Ve ben sonrasında yüksek lisanstan bir şekilde mezun olup çok hayalli başladığım, bir saniye kamerayı gene titreteceğim. Yüksek lisanstan çok yani yıkık hayallerle, soğan beni etkiledi, özür dilerim. Yıkık hayallerle açıkçası mezun oldum. Hatta atıldım. Bir sonraki videomda da nasıl atıldığımı şey yaparım, sizlere anlatırım. Bu arada bu da benim yine bozuk versiyonu. Fakat bunları eşim doğradı. Kendisi beceriklidir. Benden çok daha güzel yemek bile yapar yani. Sağ olsun. Böyle resmen makineden çıkmış gibi doğramış. Aferin valla. Helal. Buna böyle havuç da katayım diyorum. Bu sefer farklılık olsun. Niyeyse böyle bir canım çekti.
Ya da bu havuçları ne bileyim salataya falan da koyup değerlendirebilirim şu anda. Havuç mevsimi biliyorum. Fakat biz bunları yazın hani tüketir miyiz acaba? İşte havalar güzel olduğunda vesaire ya da işte zamandan kazanmak için. Havalar güzel olduğunda diyorum ya, saçma. Yani demek istediğimi anlatamadım ama hani havucun olmadığı zamanlarda da kullanabilmek için yaptığımız bir stoktu. İşte ne bileyim zaman noktasında falan ama ben şu an evde olduğum için aslında her şeye zamanım var. Pazarlara gidebiliyorum, taze sebze meyve alabiliyorum. Bazen de alamıyorum gerçi. Hani sadece evde oturuyorum gibi bir algı da yanlış kesinlikle bence. Çünkü evde iş yapmak veya işte evde vakit geçirmek veya evde olmak çok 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 ciddi bir zaman gerektiriyor ve gerçekten kolay bir iş değil. Bazı noktalarda çok zorlanıyorum. Bazı noktalarda da keyif alıyorum açıkçası. Ben yani yaptığım her işin bir kısmından keyif aldım zaten. Hani hiç mesela öğretmenlik nefret ettiğim bir şey değil. Öğretmeyi çok seven biriyim. Anlatmayı çok seven biriyim. Branşımı çok seven biriyim. Böyle hani hep kendimden bahsediyor gibi, hani neyden bahsedeceğim zaten hani. Bahsedilebilir ama bunun birçok şeyden bahsedebilirim ama bununla ilgili bir tabii ki kurgum yok, hazırlığım yok. Şu an tamamen spontane şey yapıyorum. Spontane bahsediyorum. Bu kadar yeter herhalde. Ha, salataya koyabilirim onu. Güzel fikir. Tam öyle yapalım. Yemeğe koymaktan vazgeçtim şu anda. Havucumu. Yani şöyle bununla ilgili tabii ki çok konuşabilirim. Birçok konudan konuşabilirim ama bunun için belli bir hazırlık gerektiriyor ve bazı şeyler gerçekten uzmanların konuşması gereken şeyler ki onlar bile kendi aralarında çelişebiliyorken dolayısıyla ben tamamen hayallerimin tam olarak yani ben hiçbir hayalimi tam olarak gerçekleştiremediğimi düşünürüm hep kariyer ve akademik anlamda. Bu yüzden de tamamen artık yol esnasında, süreç esnasında aldığım mesafelere göre kendimi ayarlıyorum. Karşıma çıkan fırsatlara göre kendimi değerlendiriyorum. Tabii ki de bir plan program her zaman olmalı. Ancak sadece işte bu plan olmadıysa da karalar bağlamamaya çalışıyorum. Bunu törpülemeye çalışıyorum diyeyim. Öyle yani hani diyebileceğim bununla ilgili. Böyle. Bu arada Soğanımı, bakayım başka doğrayacağım bir şey illaki var ama şöyle soğanımı göstermek istiyorum. Evet, soğanlarımı biraz zeytinyağı ekleyerek kavrulmaya bırakacağım. Daha sonrasında börülcelerimi ve işte domatesle de yapan var ama ben mevsimsel olarak şu an salçayı tercih etmek istedim. Domatesler biraz sert ve tatsızlar. O yüzden salçalar da tabii ki evde kullanılmalı. Hani var ve hani tüketilmeli. Çünkü bu sefer de küfleniyor, atılıyor. Yazık yani, üzülüyorum. Kamera biraz titriyor, pardon. Ne koyacağım? Domates salçası ve biber salçası. Kimi tek tür tercih eder. Ben genelde lezzeti arttırdığına inandığım için ikisini bir kullanıyorum. O yüzden de hem biber hem domates salçasından koymayı düşünüyorum açıkçası. Kolay bir yemek, basit bir yemek. Severim. Hatta börülcenin salatasını daha çok severim. Yazın böyle ne bileyim denizden gelip kızartmanın eşliğinde falan balığın yanında çok severim. Ama bugün yemeğini tercih edeceğim. Başka nelerden bahsedebilirim? 94 doğumluyum. 30 yaşındayım. Eylül doğumluyum. Ege Üniversitesi'nden mezun oldum. Burada okudum. Yüksek lisansımı da Ege'de yaptım. Ama biyoloji alanında yaptım. Kendi alanımdan radikal bir kararla dedim ki ben işte fizik, kimya, FKB diyoruz işte. FKB'ciyim sonuçta. Bunlardan bana en yakın olanı aslında astronomiydi. Fakat orada da fizik branşında çok zorlandığım için kaçtım. Fizik ve matematik temelli bir branş sonuçta ve çok ilgi duyduğum bir branş. Keşke onu okusaydım da diyorum bir taraftan. Ama koşullar, beklentiler, ailelerin beklentileri, o dönem bir de küçüksün. Tercih yaparken gerçekten ben çok bilinçli yaptığımı da düşünmüyorum. Puanım da çok çok şey değildi zaten. Hedeflerimin altındaydı. Ama şu an günümüzdeki karşılığı, yani günümüzdeki bir öğrencinin benim aldığım puanla yerleştiği bölümleri görünce insan kahroluyor gerçekten. Hani yani bizim için gerçekten git bununla tekrar gir falan denilen bir puanla bayağı yerleşilebiliyor. Kalite düştü. Neyse bunları tartışmayacağım. Eğitim sektörüyle de ilgili çok fazla hani şey yapmak istemiyorum. Çünkü branşım dışında pek konuşmak istemiyorum. Yoruldum. Çok yorgunum yani. Ama zaman zaman yaşadığım şeyleri anlatırım. Özellikle bir yüksek lisanstan atılma olaylarım falan filan. Pek bir şey olduğundan değil. Öyle kötü bir öğrenci değildim. Sadece zamanla alakalı. Bir takım işte ne bileyim kredinin kredi puanınızın tutmamasıyla alakalı bir takım sıkıntılar oldu, atıldım yani. Yoksa öyle bir trajik bir olay değil yani. Çok çok şükür hani o tarz trajik olaylar hiç yaşamadım. Ay, soğan biraz bu arada fazla olmuş olabilir ya. Neyse, çok sıkıntı değil. Ona göre de içini bollaştırırız.
Kimi bulgur pilavı seviyor, kimi sevmiyor. Ben seviyorum açıkçası. Bunun yanına da yakıştığını düşünüyorum. Yani hani bu tamamen tercih meselesi. Bizim insanlarımız maalesef, günümüz dünyası maalesef şu an çok fazla birbirlerini zorbalayıp linçlemeye o kadar yatkınlar ki. Hani bir insan bir şey yaptı diye o kadar kötü yorumlar görüyorum ki. İnşallah bana böyle yorumlar yazılmaz. İzlenirse tabii ki bu video iki kişi. Ay düşürdüm. Ve altını kıstım bu arada. Yani bir iki kişi bile izlese insan mutlu olur diye düşünüyorum. Neyse. Devam edelim biz bence. Dediğim gibi yani hani iki kişi bile izlese, ay pardon, İnsan mutlu olur diye düşünüyorum. Kötü yorum çok açıkçası gereksiz buluyorum. Çok büyük bir problem olmadıkça, hani çok büyük bir sorun olmadıkça ki olsa bile orada da dengeyi koruyarak bu yorumların yapılması gerektiğini düşünüyorum. Sonuçta eleştiri evet illaki bizi geliştiren bir şey ve gerekli. Ama kırmaya, incitmeye gerek yok bence. Bu yorumları yazan insanlar sanki mesela çok mu hani üst düzeyler? Değiller bence. Hiçbirimiz değiliz. Bu konuda bir şey iddia etmek değiliz yani, insanız. Hata yapılabiliyor. Hani ne bileyim, kötülükler de var dünyada. Çok bu kadar kötülüğün ve acımasızlığın olduğu bu dünyada gerek yok diye düşünüyorum. Maalesef linçlemeye seviyoruz. Bence böyle insanlar kendilerindeki eksiklikleri giderdiklerini düşünüyorlar. Herhalde öyle, bilmiyorum yani. Böyle işte. Yemek yaparken favorim YouTube'dan bir şeyler izlemek. Ki bu genellikle Avrupa Yakası oluyor. Bayılıyorum Avrupa Yakası'na. Psikolojime çok iyi geldiğini düşünüyorum. Devamlı aynı bölümler izleyenler işte anksiyete falan, belki evet öyledir ama bana iyi geldiği gerçeğini değiştirmiyor ve izlemekten keyif alıyorum. Kötü şeyler evet takip etmeliyiz gündemi ama ben bu kış birazcık daha kendime döndüğüm için takip etmek istemiyorum. Çünkü çok fazla kötü şeyler oluyor. Bu yüzden de güzel şeyleri takip ediyorum. Gülmek güzel bir şey yani, terapi.
Kumkatlarım var. Sevdiğim bir meyve. Acaba kış salatama doğrasam nasıl olur? Denenebilir. Yeni tatlar, yeni şeyler denemeyi seviyorum. Şimdi ben yemeğimin salçasını koyayım. Ay çok koydu, az koydum. Yiyenler tabii bu videoyu kim izler bilmiyorum ama sen kendi evinde koy kardeşim. Koy yani, sana kim dur diyor. Herkesin kendi zevkine kalmış bir şey. Sonuçta yemek yarışmasında da yarışmıyorum yani. Korkuyorum. Böyle anneler ellerini yağın içine daldırabiliyorlar ya. Ben henüz bu seviyede değilim. Henüz anne de değilim. Bu yüzden bence sıyrılabilirim diye düşünüyorum bu şeyden. Birazcık daha suyunu vereceğiz. Şimdi ben onu eriteceğim. Ve rengine göre domates ekleyebilirim ama sanki eklemeye çok da ihtiyaç kalmayacak gibi. Bakacağız. Tadına bile bakmayanlardan değilim. Babaannem öyleydi. Tadına bile, tuzuna bile bakmayanlardandı. Ben öyle değilim maalesef. Tadarak tuzunu, işte acısını, ekşisini tada tada gidiyorum. Risk almayı çok sevmiyorum. Zamanla belki yüzümü de kendimi de gösterip kameraya bir şeyler anlatabilirim. Çok sevdiğim, böyle hani izlerken hoşuma giden bir olay ama biraz utangaç biriyim o noktada. Öğretmen olmak, hani öğretmensin yaparsın falan, böyle bir şey yok yani bence kesinlikle. Yani hikaye yani. O bambaşka bir şey. Sınıfınla kaldığındaki o şeyle, enerjiyle diyeyim. Bu arasında dağlar kadar fark var. Ben bir topluluk önünde de konuşamam mesela. Şuna doğramayayım. Belki biraz salatama ceviz koyabilirim. Böyle. Şu anda tamamen kafamda böyle değişik şeyler var. Bakacağım ya. Belki ceviz koyabilirim. Belki koymam. Kumkatı koymayı düşünüyorum. Bir tık dereotum var. Ama onu da koymayacağım. Vazgeçtim şu anda. Yani tadından emin olamıyorum. Nasıl bir şey olur.
İşte belki tariflerde vardır, hiç mi görmedin denebilir ama koymayacağım.
Ama çok oluyor işte. Evet, limonumu sıkayım. Meyve istedim. Ara ara. Mandalina zamanı. Şu an bol bol. İyi yemek gerekiyor.
Evet. Hemen azıcık limonu verdik. Biraz ceviz. Güzel renkleri bence. Biraz ceviz. Kırarak yapabiliriz bu işlemi. Doğranabilir. Fark etmez yani. İri taneli gelebilir sonuçta. Şey de iri yani baktığınızda. Salatanın parçaları da iri.
Oluyor yani. Güzel olabilir, deneyeceğim. Şöyle bir iki tane. Çok değil. İki tane yeter bence. Hadi küçükten bir tane daha olsun. Yıkamadan asla. Sert içinin yapısı şu şekilde. Portakalla limon arası bir tadı var. Tabii ki tipine, tipi diyorum ya. Şey, göre değişir. Ürünün acılığına, sertliğine göre değişir. Acı bulan da var. O acımtırak tat da benim hoşuma gidiyor. Kabuğuyla birlikte yenen bir şey zaten. O yüzden o kabuk acı da gelebilir.
Bulgur yapmak için hazırlığımı yapayım. Normalde hani çiçek yağı çok tercih ettiğim bir ürün değil ama çiçek yağı bunda istiyor birazcık. Tadı geçiyor yani. Bozuluyor hatta zeytinyağı koyduğumuzda. Evet. Yemeğimiz pişti. Şöyle de bulgurumu göstermek istiyorum.
Gayet bence lezzetli bir akşam yemeği. Beni dinlediğiniz için, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.